Merhaba arkadaşlar, beraber Roblox'ta Free Admin diye bir oynayacağız. Ben neden böyle direkt videolara geçiş yapıyorum hiç bilmiyorum. Direkt içeriye giriyorum, bilmiyorum. Bir de arkadaşlar benim videolarımı başkalarına söylerseniz sevinirim. Yani tanıdığınız birkaç kişiye söyleyip bana abone olmasını isterseniz sevinirim. Bakın arkadaşlar, ben bu oyunda bir hile biliyorum.
Niye bu oyunu oynuyoruz ki?
İki nokta üst üste.
Güneşe İngiliz'e gelemem ya. Gündüz ederek güneşe gelemem
Ben oyundayım zaten.
Hiç gözükmüyorum ki.
Sen oynayacağım ben ya.
Ezgi oyun sesini kıs. Arkadaşlar bakın, iki nokta üst üste fly yazıyorsunuz İngilizce. Uçmaya böyle başlıyorsunuz. Bakın.
Ne yazacağız?
Bak. İki nokta üst üste fly. Speed yazabiliyorsunuz. Speed dokuz yüz doksan dokuz yazarsanız da oluyor. Ölseniz de o şeyler gitmiyor arkadaşlar. O yazdığınız şeyler.
Canlandım sonunda be.
Bir dakika, yanlış yazdım.
Ya öldürme yok küçük.
Boşluk koymadılar galiba.
Şu an gövdem yok yazıyorum ha, haberiniz olsun. Ha oldu. Sonunda.
Aa, kaldırmışlar galiba. Neyse.
Hı.
Arkadaşlar iki nokta üst üste şöyle yazarsanız oluyor. Büyük J, küçük E, iki tane F, küçük.
Büyük J, küçük E, iki tane F, küçük. Ya neden olmuyor?
Lan neden olmuyor? J büyük.
J büyük.
Neyse arkadaşlar, biz uçmaya yeter mi?
Neyse arkadaşlar.
Yeter. Şöyle de yapabiliyoruz.
Şöyle yapabiliyoruz.
J
J.
iki nokta üst üste J J
İki nokta üst üste. Ve
Hayır. E M R bunu bir adama yaptı çünkü bu. E M R G Z R
Hırsız mısın oğlum? Sen başkasının videosundan çık.
G Z R dört yüz on beş dört yüz on beş.
Mahmut Eren altmış bir. Uçabiliyor musun? Aynen.
Hı? Evet.
Ne güzel uçuyor işte.
Sen giremiyor musun?
Adam nerede bulamadım. Bak iki.
Bir daha ölmedim ya.
İlk başta gösterici oynadın zaten. İkinci olarak sayılıyor.
Neyse arkadaşlar.
Heh.
Bakın benim bildiğim çok güzel bir silah. E, o silah neden aldın ya?
Beni görüyor musun?
Sen kimsin bize sıkıyorsun? Aa.
Beni görüyor musun? Ha, gördüm ben Efe'yi.
Ben çoktan kalmışım.
Mahmut oyunun sesini kıs çabuk.
Nereden kısıyorsun?
Hı. Telif yemeyin.
Kısmayınca ne oluyor ki?
Ezgi kusura bakma, bunu bir kere yapmak zorundayım.
Ya abi ne kadar silah almıştım ya.
Geri alırsın.
Alamıyorum işte ya.
Neden?
Mahmut öldürseydin ya.
Onu da öldürdüm zaten.
Ya oradan çıktım zaten. Çıkmadım ya, çarptı. Neden öldürdün ki?
Bir kere onu yapmak zorundaydım.
Ne zorundaydım ben?
Kaç tane silahım vardı ya?
Tamam tamam. Düştün mü düşmedin? Arkadaşlar bize bu silah yanlış hatırlamıyorsam.
Bak benim üzerimde de var.
Hayır. Bu silah sizi görünmez yapıyor.
Evet şu arabayı bir alsana bir kullan.
Kullanamıyorum. Arkadaşlar bir de şu silah var. Çok troll. Bakın. Tamam tamam. Başkaları öldüreyim mi?
Öldür. Öldür.
Tamam. Öldün mü?
Öldüm.
Buna giriyorsak benimki kasıyor da.
Tamam buna gibi. Arkadaşlar bakın hile buldum. Ve fly yapıp bir anda girebile, girebiliyorsunuz. Speed'i yüz yapın.
Sen hep bir hile buluyorsun ha. Hileci. Hileci.
Ha, bakın.
Hileci. Hileci.
Aldım bile arkadaşlar o silahı.
Ben aynı silahları nereden bulacağım şimdi?
Aynı yerde. Eh.
Ben çıktım oyundan geliyorum.
Eldiveni alıyorum ama öldürüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar başka bir oyuna girecek miyiz biz? Benimki kasıyor da. Bu ne?
Tam başka oyuna girelim. Arkadaşlar Mahmut'un tableti Mahmut'tan yaşlı.
Ben yaşlı mıyım ben?
Ya. Evet.
Bu abim mi?
Ezgi oyundan çık, Mahmut'unki kasıyor.
Siz bakana kadar ben oyun bulmaya çalışıyorum.
Buldum da hiç kimse kabul etmiyor.
Ay.
Ne?
İyiyim şimdi.
Pizzacı. Pizzacı da çok.
Hayır, hayır.
Megafon abi.
O ne?
O ne be?
Gireyim mi?
Bir gir görelim.
Yok.
Ha saklambaç.
Hayır hayır.
Ay saklambaç oynayalım mı?
Hayır.
Şu.
Aa, kule savaşları.
Olur.
Arkadaşlar bakın kardeşim sesini dinliyor. Az önce konuşuyordu.
Konuşuyor mu ben?
İşte içinden konuşuyor.
İşte konuşmuyor.
Evet.
Şeye girelim.
Arkadaşlar Mahmut gıcık. Evet, bunu belirtmek istiyorum size.
Neden bana gıcık diyorsun ya?
Canım istiyor.
Herkes cebinden çıkıyor zaten.
Bu oyuna giriyorum.
Evet.
Giriyorum.
Nereye girdin Ezgi?
Kötü berberci.
Tamam Ezgi Junior.
Sen ha. Joinledim Ezgi. Ezgi'ye joinledim. İnşallah bunu. Onu
Hayır.
Niye? Berberci, berberciden nasıl kaçacağız şimdi Efe? Bizim saçımızı kesmesin. Adam gibi olur.
Her, ya beni bekle ya be.
Ya beni bekleyin.
Sen öldün mü?
Beni bekleyin birazcık.
Beklemek yok, yarış yapıyoruz.
Hayır ya ben yarışa katılamam.
Evet Efe.
Ya ne?
Yarış yapmayalım.
Ben yapıyorum onu.
Sen kendine.
Ben kendimle yarışıyorum. Sizi beklemeyeceğim ben.
Ben bunu Harika Panda'da izlemiştim biliyor musun? İzledim.
Reklam yapmayalım.
Tamam reklam yapmıyorum ya. Sanmayın reklam sanmayın. Oh, oh. Sanmayın. Öldüm zaten. Biraz beni bekleyin.
Allah ben kimseyi beklemeyeceğim dedim ya.
Ezgi sen bekle.
Tamam ben de bekleyemem.
Ben o kadar bekledim.
Ne?
Geç bitirmedim daha mı?
İşte bak.
Daha beklemedim. Belki birazdan bekleyeceğim. Nereden biliyorsun?
Beklemeyeceğim çünkü ben çok öndeyim. Sağ, sağa gitse sola gidiyor. Şu aşağıda konuşması da var ya. Şey, şey bozuyor.
Yarım saat duruyor.
Yok be.
Ölünce bak.
Yardım eder misiniz ya?
Kendin geç. Ölmedim arkadaşlar. Yere değdim ama ölmedim.
Zor. Ya bunda neye basıyor?
Şopa girdi, yanlışlıkla girdi. Şopa yine bak. Ne, nereden girdiysen yine oraya bak.
Ben bir yani...
Oyundan çık bir daha gir Mahmut bak.
Hele bir doğduğumda ben kötü düşüyorum he.
Hayır.
He.
Tablet yaşlı olduğu için olabilir mi? Sen doğmadan alınmış olan bir tablet.
Ondan ben doğmadım. Üç, üç yıl önce aldım işte bu doğmadım.
Sen üç yaşında mısın?
Doğmadım. Yıl önce dedim.
Üç, sen doğmadan üç yıl önce.
He galiba.
Sen kaç yaşındasın?
Yedi.
on yıllık tablet.
Ne bileyim ben.
Benim benimki bir şey.
Kaç günlük?
Ben birinci sınıfa giderken alınmıştı. Şimdi kaçıncı sınıfa gittiğimi söylemiyorum.
Biliyorum.
Kaç?
Dört.
Hayır.
Ha pardon pardon altıydı. Yine aynı söyleyeyim beş. Ben söylemeyeyim ya, bir yanlış söylüyor.
Evet. Üç değilim ha.
<laughs> Yani o kadar da değil. Koskoca.
Ama o acıdı.
Buna da giremiyorum ben.
Arkadaşlar şimdi dördüncü sınıfa gidiyorum. Birinci sınıfa giderken alınmıştı. Yani üç yıl önce alınmış tablet gıcır gıcır çekiyor vallahi.
Benim on yıl önce aldım zaten de.
Ne yapayım?
Hayır çekmiyor. Burası. Arkadaşlar ben başka bir şey diyeceğim ya.
Ya burada nereden gideceğim?
Neyle?
Buraya geldim. Çıkamıyorum.
Zıplayarak geçeceğim orayı. Arkadaşlar az önce itmeli bir yer vardı ya. Ezgi hala orada. Merak edenleriniz varsa.
Ana ben hangi oyuna gidiyorum?
Arkadaşlar Mahmut'un kanalına abone
Oh.
olmayın. Çünkü ismini söylemeyeceğim. Söyleme.
Neden?
Canım istemiyor. Para ver reklamı al.
Sen az önce demiyor muydun reklam yapma?
İşte reklam yapma.
Parayı ver reklamı al diyor.
Evet. Para ver bana, ben senin reklamını yapayım. Kafam değiyor. Kurt adam kafam değiyor. Kestireceğim bunu. Hazır kuaföre gelmişken şu kulakları be şey kestiremiyor muyuz?
Ne? Shop'tan istediği şey parasız olabilir
Saçları.
Ben abimi
mi?
Paralı.
gördüm galiba.
Gerçek paralı.
Evet. Evet. Arkadaşlar bu video buraya kadar da sizi seviyorum. Abone olmayı, like atmayı, bildirim, bildirimleri açmayı unutmayın. Ezgi'nin kanalı varsa, ben var mı bilmiyorum. Ezgi'nin kanalı varsa abone olmayı unutmayın. Video bittikten sonra büyük ihtimalle o bana söyler, ben açıklamayı bırakırım. Sizi seviyorum. Bay bay.
Oh!
Geçemedik kıyıda. Ha.
Oh, Cuma değil.
Arkadaşlar ya da vazgeçtim. Parkurun sonuna kadar geçeceğim. İnat ettim.
Beş yüz.
İnat ettim, geçeceğim. Ya.
Nereden görüyorum sen?
Burada.
Hala
B.
Geçilmiyor çünkü. Kuaföre gelmişken şu saçımı kestirebilir miyim ben?
Mahmut iki.
Yani. Saçını şapka kesmişsin. Ama en güzel ya.
Arkadaşlar bakın.
Ben niye buradan başlıyorum?
Bir hile var. Ha, bundan geçeceğiz arkadaşlar bakın. Ana. Olabilir. Bir kere yanlışlık olabilir.
Bir kere.
Evet. O zaman bundan geçeceğiz.
Zaten ben bununla da gidiyorum.
Bundan geçilmeyecek. Bundan da geçilmeyecek. O zaman bundan.
Ya düz yolda yürüyemiyorum ya.
İncecik olduğu için olabilir mi? Ben üç saattir şuradayım ya. Bir geçemedim, insan biraz yardım eder.
Ben de geçemiyorum.
Mahmut birinci bugün de ama.
Yo iki.
Ne fark ediyor?
Yaşını da söylemiyor, sınıfında bana ne? Ne saçlarım olmuş arkadaşım ya. Güzel oyun da.
Ya nasıl geçemiyorum ya?
Ben de ne bileyim, benim suçum.
Sen bir sus. Seni karıştırmadım.
Ya şuraya bir geçemedim, insan biraz yardım eder. En azından üçüncüye geçeyim.
Mahmut çok uğraş çok uğraş geçiyorsun.
Aynen çok uğraş geçiyor.
Al, on beş kere denedim.
Daha da uğraş. on beş kere daha uğraş.
on altı oldu şimdi.
on yedi.
on yedinci de düşer miyim sence?
Ne bileyim.
Hep, hep aynı yerlerden mi geçeceğim?
Hayır. Hayır. Teşekkürler kız.
Burada nasıl?
Ne yaptı ki?
Yol gösterdi.
Abi burada nasıl geçeceğiz?
Valla ben şu, şunların üzerinden zıplıyorum.
Ya hani?
Yardım edin.
Ya of ya.
Şunların üzerinden atladım ben.
Biraz yardım edin ya.
Bize ne Mahmut?
Ya. Ben de geçmeye çalışıyorum hep ölüyorum.
Sen daha kim? Adı ne senin?
L biri.
L, L, B.
Kafası kafandan zıplayayım. Arkadaşlar video bu, buraya kadar bu parkuru yaparsam ölümcül bir kansere yakalanabilirim.
L,
Çok zor.
Dokuzdasınız Ezgi.
Çok zor bir parkur bu. Seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.
Ezgi bu gerçek mi?